Artık geçmişte kalmış bir çağda kuzeyin vahşi topraklarını Şan Uzal adlı acımasız bir savaş beyi kasıp kavuruyordu. Kötücül inançlarının verdiği güçle karşısına çıkan her kabileyi ve yerleşimi ezip geçerek temelini kan ve ölümle attığı bir imparatorluk kurmuştu. Fani yaşamının sonu yaklaşırken görkemli kemikten sarayda, ilahlarının şölen masasında kendine ebediyen bir yer edindiğinden emindi. Ama öldüğünde karşısında ne görkemli salonlar buldu ne de şölen masaları. Onun yerine bomboş bir bozkırda duruyordu Şan Uzal. Etrafını madde olmayan bir sis sarmıştı. Kulaklarını karma karışık fısıltılar dolduruyordu. Zaman zaman yanından kendi yitişlerine doğru giden hayaletli şekillerden ibaret başka kayıp ruhlar geçiyordu. Şan Uzal hiddetle dolup taştı. İnandıkları yalan mıydı? Yoksa dünya üzerine kurduğu tahakküm böylesine istediği ölümsüzlüğü elde etmek için yeterli mi değildi? Bulup bulacağı bu boşluktan ibaret olamazdı ama ucu bucağı da yok gibiydi. Kendisinden daha güçsüz ruhların yavaş yavaş sise karışıp dağılmasını ve yok olmasını seyretti. Ama Şan Uzal yok olamazdı. Hiddetten ve çektiği eziyetten çelikleşen iradesi onu bir arada tutuyordu. Bu ıssız yerdeki anlamı ve kaynağı belirsiz fısıltılar zamanla berraklaşıp neredeyse anlayabildiği sözcüklere dönüştü. Bunun yaşayanlar arasında kimsenin konuşmadığı Oçu'nun adlı lanetli bir dil olduğunu öğrendi. Şan Uzal'ın zihninin kalıntılarında kurnazca bir plan şekillenmeye başlamıştı. İki dünyayı ayıran perdenin öte tarafında akıl çelici fısıltılar yollamaya, kendisini dinlemeye cüret edenlere muazzam gücünü sunmaya başladı. Sonunda bir grup büyücü Şan Uzal'ı ölüler aleminden geri getirmeye karar verdi.
Gereken gücü alacağız. Ludayen Dormammu.
Sonunda büyücüler artık eti kemiği kalmamış olan Şan Uzal'ı ruhunu eski zırhına benzeyen kara metalden zırhlara bağlayarak onu tüm ölümlülerden daha güçlü hale getirdi. Böylece demir ve nefretten oluşan devasa bir hortlak olarak yeniden dünyaya döndü.
Gözünü güç hırsı bürümüş büyücüler onu önemsiz savaşlarında silah olarak kullanabileceklerini sanıyorlardı. Ama hortlak büyücüleri oracıkta öldürdü. Silahları ve büyüleri ona işlememişti. Büyücüler onu emirlerine bağlamak için son bir çabayla çığlık çığlığa adını söylediler ama hiçbir faydası olmadı. Çünkü Şan Uzal yoktu artık. Dünya dışı bir gümbürtüyle Oç'un dilindeki hayalet adını söyledi.
Mordekaiser.
Böylece ölümlü dünyayı ikinci kez fethetmeye başladı. Hırsı yine eskisi kadar büyüktü. Fakat bu sefer yaşarken aklının ucundan bile geçmeyecek kara büyülerden güç alıyordu.
İki kez katledildim, üç kez doğdum.
Mordekaiser büyücülerin korku dolu, dağılmakta olan ruhlarından kendisi gibi bir ölüm imparatoruna layık bir silah olan gürzü alacakaranlığı yaptı ve topladıkları ordunun kontrolünü eline aldı.
Bütün ruhlar bana ait.
Düşmanlarına göre hortlak yalnızca katliam ve yıkıma önem veriyordu. Acımasız seferleri kuşaklar dolusu insanın canını almıştı. Tabi Mordekaiser'ın planı bundan çok daha öteye gidiyordu. İmparatorluğunun merkezine ölümsüz Hisar'ı inşa etti. Pek çok kişinin yapının sadece bir saraydan ibaret olduğunu sanıyordu ama kimileri sakladığı sırları öğrenmeye başladı.
Sahte krallar sahte tacın ardına sığınır. Gerçek hükümdar istediğini alır.
Mordekaiser ölümle ve ruhlarla ilgili tüm yasaklı bilgileri edinmeye ve yaşamdan sonraki alemi ya da alemleri anlamaya karşı büyük bir açlık duyuyordu.
Öte alem beni çağırıyor.
Bu kadar büyük bir despotluk ona elbette sayısız düşman kazandırmıştı. Demir hortlağı sonunda şaşırtıcı bir şekilde Noxi kabilelerinin kurduğu bir ittifak ve en yakın çevresinde gelen bir ihanet alt etti. Bu gizli hizip ruhunu zırhına tutturan bağlantıları koparmayı başardı ve boş demir kabuğu gizli bir yere sakladı. Mordekaiser böylece maddi alemden sürgün edildi. Ama kimsenin bilmediği bir şey vardı.
Aptallar ölümden korkar. Güçlüler onu kullanır.
Mordekaiser bunların böyle olmasını planlamıştı. Hatta olanlar tasarladıklarının önemli bir parçasıydı. Kaba kuvvet ve yalanlarla epey güç toplamıştı ama kaderinde kemikten saraya erişmekten çok daha büyük şeyler olduğunu biliyordu.
Faniliğin kabuğunu geride bıraktım.
Ölüler diyarının bir zamanlar bomboş olan bozkırında Mordekaiser'ı son hakimiyeti sırasında öldürdüğü herkesin ruhları bekliyordu. Kara büyülerin etkisiyle çarpıtılmış olan bu ruhlar asla sonsuzluğa karışmayacaktı.
Sonsuzluk başlıyor.
Aralarından en güçlüleriyle ona adanmış, iradesine köle, ölümsüz ordusunu kurdu ama zayıflar bile işine yarıyordu. Bu ruhları oluşturan narin maddeden ortaya yeni bir imparatorluk çıkaracaktı. Ona ait bir ölüler diyarının yapı taşları olacaklardı. Runeterra'da yüzyıllar geçti. Ölümsüz Hisar'ın çevresine başka bir imparatorluk kuruldu. Kadim tarihi araştıranlar Mordekaiser'ın adını hala korku ve hayranlıkla fısıldıyor. Onu tanımış ve hala hayatta olan yaşlı varlıklarsa lanetle anıyor.
Felaketine boyun eğ.
En büyük korkuları Mordekaiser'ın kalıcı olarak dönmenin yolunu kendi kendine bulması.
Alacakaranlığı fanilerin dehşetiyle şekillendirdim.
Böyle bir şey olmaması için dua ediyorlar. Çünkü onu durdurmanın hiçbir yolunu bilmiyorlar.
Doğanın döngüsünü bölüyorum ki her şey korunsun. Ölüm beni engelleyemez.